Firmanıza bir Facebook sayfası açmak için ilk olarak mail adresiniz ve şifrenizle Facebook adresinize girmeniz gerekiyor. Facebook sayfanızı açtıktan sonra sağ üst köşedeki butondan sayfa oluştura tıklıyorsunuz. Karşınıza çıkan sayfadan yerel işletme veya yer seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Yerel işletme veya yer alanına tıkladıktan sonra şirketinizin kategorisini, adını ve adresini girerek kullanmaya başla butonuna tıklamanız yeterli. Artık firmanızın bir Facebook sayfası var. Taşıt nokta com'daki ilanlarınızı Facebook sayfasına aktarırken dikkat etmeniz gereken bir detay var. İlanları aktarırken firmanızın Facebook sayfası değil, firma sayfanızın bağlı olduğu Facebook sayfanızın açık olması gerekiyor. Firmanızın Facebook sayfasına girmek veya kendi Facebook sayfanıza geçiş yapmak için sağ üst köşedeki butonu kullanabilirsiniz.